Hem çok cici, hem çok rahat, hem de inanılmaz güzel bir elbise anlatacağım size. Halter yaka diyoruz. Şu kısmı, boyun kısmı elbiseyi çok güzel gösteriyor. Kat kat bir elbisedir. Şöyle göstermeye çalışacağım. Kat kat olduğu için, içi astarlı olduğu için herhangi bir iç gösterme söz konusu olmayacak. Beyaz ağırlıkta üzerinde siyah çizgileri var. Yine arkada bir düğme detayımız var. O şekilde giyip çıkartıyorsunuz. İnanılmaz rahat bir elbise. Gerçekten çok rahat. Üzerindeki S beden olmasına rağmen M bedenleri de rahatlıkla olacaktır. Şöyle şıkır şıkır bir elbise. Dilerseniz topuklularla kombinleyin. Dilerseniz düz sandaletlerle, spor ayakkabılarla dahi kombinleriz bu elbisemizi. Ben bayıldım elbiseye. Rahatlığı, kumaşı gerçekten çok güzel. Arkadan da duruşunu gösteriyorum size. Özel günlerimizde kullanabilirsiniz. Her zaman, her yerde kullanabileceğimiz yine en rahat elbiselerden bir tanesi olacak. S, M, L ve XL bedenlerde kalıbımız rahat. Arkadaşlardan ölçü isteyebiliriz ya da web sitemizde ürünlerin açıklama kısmında beden